Herkese merhaba arkadaşlar. Birinci rekor bizim. Gurur gurur. Birinci rekor bizim.
Bardakla.
Tabii ben kırmadım. Bir tane çocuk kırdı da. Benim telefonumdan. Yine de rekor yani. Benim telefonumdan kırdı.
Beri mesela bir inşaat
Çok fazla ses var. Restorandayız. Ha, ben yine size video çekeceğim.
benim ben
Başlayalım. Bu arada bu öbür haftadan bu haftaya bir şey gidiyor. Öbür hafta şimdi bugün de yayınlayabilirim. Öbür hafta da yayınlayabilirim. Haberiniz olsun. Hadi başlayalım bak. Şimdi bunda bunu seçmelisiniz, bunu tabii ki de bunu seçmelisiniz. Ben seçenekleri göstereceğim.
Abla işte bunlar ne biliyor musun?
Sonra böyle.
Danışmanın hoşuna gidiyor. Mesela cumartesi kahvaltıları. Bizde neden güzel?
Sonra böyle. Aslında bak burada şunun altına eğilemezsin.
Herkes geliyor.
Mesela böyle.
Kahvaltıyı yöneten mesela broker yönetiyor.
Mesela böyle. Mesela burada eğilmek var ya, şu en dibine girip.
En masa köşeye oturur. Sohbet muhabbet.
Yoksa 2 saniye en fazla saydığımda 2 saniye öyle yuvarlanabiliyorsunuz en fazla ve oradaki 2 saniye dolduktan sonra orada kalıyorsunuz.
Arkadaşlar bu hafta kimde ev tapusu var? Alttan dürtüyor. O diyor ki işte benim tapum var diyor. Geliyor canı sıkılıyor. Hırs ediyor. Pazar günü köpek gibi çalışıyor.
Yani o da çok kötü bir durum, o yüzden ölüyorsunuz.
Pazartesi ev satmaya kafasına oturuyor. Kahvaltılar bu yüzden güzel. İşte konuşuluyor orada. Gırgır da yapılıyor. Mesela bizim 3 grubumuz var. Borsa Duyuru, Borsa TV, Borsa Geyik.
Mesela böyle bunların dibine girip almak yerine ben şey yapıyorum.
Geyik'te geyik yaparız. Herkes içtiği rakı masasına atar. Dansöz de atar.
Ha, bu arada şöyle dümdüz girip ben zıplayayım, böyle dümdüz zıplayayım, oraya kadar mi?
Sohbet, muhabbet, gırgır, şamata, aile yemeğidir atar.
Olmaz çünkü oradan böyle kenarlı kenarlı yere zıplayabiliyor.
Danışman aile gibi oldukça ofisi daha çok benimsiyor. Kimseyi zehirlemiyor.
zaten tabii. Bizim en büyük avantajımız o ofiste.
O yüzden kötü bir durum ya arkadaşlar.
Ya bunlar çok güzel şeyler.
Burada şöyle ölüyorsunuz.
Yoksa bir yere götürmüşsün yemeğe, 30 danışmana yemek yedirmişsin, 50 bin lira vermişsin ve o 50 sana 150 olarak geliyor zaten.
Oradan da büyük problemimiz yok.
İşte abi bunlar
Ben şu 2x'leri 2x hızlandırıyor değil de şey sandım. Şey sanıyorum böyle 2x. Ya 2x hızlandırıyor da her şeyi 2'ye katlıyor falan sanıyorum.
<laughs> Ege'yi bırakır bırakır gider.
Arkadaşlar ama çocuk diyor ki benim rekorum, benim telefonumdan kırdın, benim rekorum, kendi telefonumdan kırsın.
Aşağı iniyorlar hepsi.
Diyor sen rekor kıramazsın. 2 rekorum var canım benim.
Çocuk başı pide söylüyorum. Aşağı kocaman ya, hepsini oturtturuyorum masaya. Hepsini pide.
Annem de bir şeyler anlatıyor.
Abi anladığım kadarıyla senin iş yükün çok fazla. Sen çok fazla ilgilenemiyorsun yani şey yapamıyorsun.
Anlayanlar anladı.
Yani her şey istediğin gibi yapamıyorum.
Babamkini anlatıyor ama size de geliyor azıcık.
Kendi işimi.
Diğer saha yöneticisi nasıl?
Ama söylediğim videomu çekiyorum ve molayımız kadar.
Diğer saha yöneticisi yeni. Yönetici de bilmiyor. Teknik bilgi çok güzel. İnsanlara da saygı duyuyor. Saygı.
Arkadaşlar mesela şöyle.
Buna saygı duyunca kimse saygı duymuyor abi.
Arkadaşlar sizce Yunanlarımız her şeyi çalmıyor.
Saygıyı kendin kazanman lazım. Şimdi o saygı duyulan bir insan.
Cacık.
Ama yok.
Baklava.
Onu yapalım.
Allah'ım.
Evet.
Acayip gıcık olduğum için
Ama o bize çok lazım. O bize hakikaten
bunu şimdi de söyleyeyim yani.
Ben de o kadar teorik bilgisi var diyor.
Cacık, baklava falan yazıyorlar böyle.
Sen şunu çıkartamam. Çıkar. Ne yaparım ben de.
Yunansanız cacık yazın.
Ben daha önce de mekanikçiydim. Proje okudum.
Baklava yazın.
Şey yaparım, her şey var.
ya önemli değil. Ne her işin bir yanında mühendis çalışıyor.
Geçen ilk defa bir videomu tanımadığım kişi yorum atmış.
Benim önemli değil.
Havalara uçtum havalara.
Yani o yüzden liderlik farklı bir şey.
Yaparım, ederim.
Yani o YouTube kanalımda 4 tane tanımadığım insan var.
Ya bak ben sizin Dediğim gibi beni korkutan proje. Özge'yle de konuştuk o gün.
Bu benim için mükemmel bir şey yani.
Zaten biraz size konuştuktan sonra ağırlaştım Riba'dan sonra.
25 abone olduğum için 21 tanesi tanıdığım, 21'in
Ben çok açık konuşmayı severim abi.
Konuş konuş.
Ben
Havada kalmasın.
3 tanesi tanımadım, 4 tanesi falan tanımadım.
havada kalmasın. Ben mesela bugün dediğim gibi şeye de gittim. Riba'ya da tıraş olduğum yer tersi uğradım. Arkadaşlarım orada bir çay kahve içtim.
Görün bu arada yani benim için acayip güzel bir şey bu.
Çok pardon, Getir'den geldiler. Alo. Merhaba abi.
Büyüyor kanalım. Siz de bize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
İkinci kat daire numarası. Hemen diyeyim.
Ha şey tamam biliyorum evet.
Daire 7. Aha, ikinci kat abi.
Eğer beni destekliyorsanız size çok teşekkürler. Keşfete düştük mü bilmiyorum. Keşfette pek gezinmiyorum ama inşallah düşmüşüzdür diye umut ediyorum.
Aşkım bir arar mısın, kapıyı açayım.
Kadın soruyor altın bozdurmuş almış aşırı beraber.
Ben birazcık reklam izleyeceğim arkadaşlar.
Abi ben 2 dakikaya açtırıyorum kapıyı sana.
O yüzden sizi
İkinci kat.
Bir ara altın severdi.
durduruyorum.
Bundan neden eminim biliyor musun?
Arkadaşlar 2-3 piyasaydı devam ediyoruz.
Mesele sadece benim yatırımcı değil. Yatırımcı sosyal medyadan önemli.
Arkadaşlar bir yoruma
Bak ne diyorum, bir sponsorlu çıkıyor. 63 yaşında 65 yaşında kadın oradan Ve bunun gibi yüzlerce örneği var.
şöyle diyeyim. Kendi skoruma geldi. Kendi skorum.
Bakma ben bir önceki hesabımı kapattım.
Arkadaşlar dediğim gibi yani takip etmeyi lütfen unutmayın.
O gün de dedim ya hanımla ufak çekişmeler oldu.
Beni seviyorsanız lütfen.
Çok fazla altın ondan filan.
2000 izlenipti.
Ben deli gibi sponsorlu çıkıyorum, deli gibi müşteri geliyor.
Ben videolarım var.
Bazen yetişemiyor çalışamıyorum.
Kendi rekorumu geçemedim.
Sen reklam desteği verdikten sonra, şey verdikten sonra ben senin ofisine
Ama arkadaşlar benim rekorum bir farklı şeyin rekoru ama benim telefonum arkadaşlar benim rekorum diye. Short olmasını istiyorum ama şu zaman short olmuyor. Böyle shortlarla çekeceğim, bir tane var zaten.
Tamam diyor tamam.
Görüşürüz.
Lan bir şey.
Çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abi sen